60 saniyede Nathan Drake. Hayatını kayıp hazineleri bulmaya adayan bir define avcısı olan Nathan Drake, kendisini ünlü İngiliz kaşif Sir Francis Drake'in soyundan gelen biri olarak tanıtıyordu. Ancak gerçekte Nathan Morgan adında bir yetimdi. Annesi bir arkeolog, babası ise bilinmiyor. Annesi öldüğünde abisi Sam ile birlikte devlet tarafından yetimhaneye gönderildi. Nathan hayatta kalmak için hırsızlık yapmaya başladı. Bir gün bir müzede Sir Francis Drake'in tabutunu açarken Victor Sullivan adında bir define avcısıyla tanıştı. Adında Sully, Nathan'ı himayesine aldı ve ona define avcılığının inceliklerini öğretti. Nathan yıllar boyunca Sully ile birlikte pek çok maceraya atıldı. Birlikte El Dorado, Shambhala ve Ubar gibi efsanevi yerleri aradılar. Nathan bu yolculuklarda Elena Fisher adında bir gazeteciyle tanıştı ve ona aşık oldu. Elena, Nathan'ın maceralarını belgelemek için onunla birlikte seyahat etmeye başladı.
Nathan'ın
En büyük maceralarına tanık olmak ve hikayenin devamını izlemek için kanala abone olup bildirimleri açabilir ve videoları takip edebilirsiniz. İyi seyirler.